눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Bugünden itibaren sizler küçük yardımcılarsınız. 3 rütbe var. Bahar çiçeği, orkide ve papatya. Rütbenize göre çalışacak, buna göre muamele göreceksiniz. Siz şu an en alt rütbedesiniz. Bahar çiçeği. Üçünüz de aynı odada kalacaksınız. Eğer terfi sınavını geçerseniz beraber kalacağınız oda arkadaşınızı seçebilirsiniz. Papatya yardımcıların kendilerine ait odaları olur. Kralın sofrasına yardım ederler. Üniformalarınız odalarınızda hazır. Giyinin. Size oda arkadaşlarınızın kim olduklarını söyleyeceğim. Gumyon Choi, Eun Byang Yeong Royun, Jang Lee, Yon Sang Lee, Jang Gum Seo, Chehogi Yeonwa, Yoon Ji Kim, Yoon Gi Won.
Dın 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 dın. <laughs> Sonunda kraliyet mutfağındaki küçük yardımcılardan biri oldum.
Hı hı. Odayı seninle paylaştığım için çok mutluyum.
Evet, ben de.
Biliyor musun, odamı nefret ettiğim biriyle paylaşmaktan çok korkmuştum.
Ah, ne zaman bir kaplumbağa görsem ben de alerji yapıyor. Evet, bu doğru. Ah, sürekli kaşınıyor, sürekli kaşınıyor.
Sahi mi?
Ay çok fena oldum galiba. Ay. Aa.
Ama kaşınsam da buna dayanabilirim. Çünkü görünüşü gerçekten çok şirin.
Dışarı çıkmak ister misin?
Aa, nereye peki?
Sarayı görmeye.
Ha?
Beni saymayın. Siz ikiniz gidin, tamam mı?
Burayı daha önce hiç görmemiştik. Sarayı merak etmiyor musunuz?
Daha uzun süre burada yaşayacağız. Neden bu kadar çok merak ediyorsun?
Yonseng, neyin var senin?
Eğer lady'ler bizi yakalarsa?
O zaman biz de yakalanmayız.
Aa!
Hadi gidelim.
İyi eğlenceler.
Vay canına.
<laughs>
Burası harika.
Hadi başka bir yere gidelim. <laughs>
Aa, daha önce hiç yabancı görmemiştim.
Ha, vay canına, yabancılar.
Ne yapıyorsunuz orada?
Çok üzgünüz efendim. Buraya gelmek istememiştik. Cangum.
Ben...
Burası kralın geldiği yoldur. Burada bulunmamanız gerekli. Bir dahaki sefere dikkatli olun.
Evet efendim.
Yatakhaneleriniz bu tarafta.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Sizlere teşekkür ederim. Çok uzun bir yoldan geldiniz.
Tahta çıkışınızı kutlamak ve hediyeler getirmek için buraya geldik efendim. Köpeğin ismi Django. Ona aslan köpek de derler çünkü bir aslana benziyor. Çok sadık bir köpektir. Sahibinin sözünden çıkmaz ve aynı zamanda çok yeteneklidir.
Ne kadar harika bir hediye. Teşekkür ederim. Bu köpeği eğitmenizi istiyorum.
Baş üstüne efendim.
Bu çok iyi bir köpek olmalı. Baksanıza eğitmenin kim olduğunu biliyor.
Sevdiyseniz sizin için bir hediyemiz daha var efendim. Deve kuşu yumurtası.
Ha?
İmparator bunu size sağlık ve zaferler getirmesi için gönderdi efendim.
Ah.
Bakın çocuklar, onu nasıl pişireceğimizi bulana kadar onu çok iyi bir yerde saklayın.
Bana kalırsa bu işi küçük yardımcılara bırakmak iyi bir fikir olabilir. Yani çok zor bir şey değil. Tek yapmaları gereken onu saklamak, o kadar.
Katılıyorum. Küçük yardımcılar arasında Gumyong denen bir çocuk var. O testi en yüksek notla geçti. Bu onların ilk görevi olacağına göre neden yumurtayla o ilgilenmiyor söyler misin?
Bu iyi bir fikir.
Hayır, ben bu fikre katılmıyorum. Bence bu ilk görevleri olduğuna göre bütün herkese eşit imkanlar verilmeli. Öyle değil mi?
Affedersiniz ama Gumyong'un diğerlerinin hepsinden iyi olduğunu ve onun kazanacağını görmek için bir teste ihtiyacı var mı sizce?
Bence bunu hiç kimse bilemez. Yani her şey olabilir.
Baş eğitmene deve kuşu yumurtasının sorumluluğunun çocuklardan birine verilmesini söyle.
Sen Gumyong olmalısın.
Sınavda gerçekten harikaydın.
Elbette. Gumyong'un ailesi nesillerdir baş aşçı olarak hizmet ediyor. Bu da demek oluyor ki halası Sangun Choi sıradaki baş aşçı olacak. Ve ondan sonra da yerine Gumyong geçecek.
Sen kimsin?
Ben onun en iyi arkadaşı Yengro'yum. Bana da saygılı davranmanız gerekiyor. Şimdi yolumuzdan çekilir misiniz lütfen? Gumyong geçemiyor da.
Bu kız da kim?
Çok bilmiş, kendini beğenmiş.
Yonseng uyan. Yonseng.
Biraz daha.
Sen çok zaman harcıyorsun.
Hadi uyan. İlk günden uyuyakalamazsın. Öğrenecek çok şey var. Hadi kalk çabuk. Hadi uyan artık.
Aa, tamam, tamam uyanıyorum, tamam.
Vay canına, kraliyet mutfağı düşündüğümden çok daha büyükmüş, öyle değil mi?
Bizi duyabilirler, yapma.
Hadi gidelim. Buraya gelmemize çok var. Ya geçen gece gibi yakalansaydık ne olurdu o zaman?
Aha bakın, Sangun Khan orada.
Vay canına, çok iyi. Keşke onun kadar iyi olabilseydim.
Vay canına, çok lezzetli görünüyor.
Vay canına, bu kraliyet sofrası.
Sen neden söz ediyorsun?
İşte burası kralın yemeklerini yediği yer. Bildiğiniz gibi kraliyet sofrası halkı temsil eder. Eğer sofradaki yemekler aynıysa her şey yolunda demektir. Eğer aynı değilse...
O zaman halkın bir sıkıntısı var demektir.
Asıl mesele ilk dersimize geç kalacağız. Acele edin.
Hayır, buna izin veremeyiz.
Hadi koşun. Beni de bekleyin. Bekleyin lütfen.
İlk dersimize başlıyorum. Kitaplar tek bilgi kaynağı değildir. Bir şeyi yapmak onu binlerce kez duymaktan çok daha iyidir. Bugün özel bir görev üstlenecek olan küçük yardımcıyı seçeceğiz.
O kadar malzemeyle ne yapabilirim ki?
Gerçekten çok heyecanlı.
Bunu yapabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok.
Sınav sizin pişirme yetenekleriniz için harika bir fırsat olacak. Temanız bütün lezzetler. İstediğiniz malzemeyi seçebilirsiniz. Gidin ve hünerinizi gösterin. Bu sizin için bir fırsat.
İlk dersten sınav mı? Ama bu çok fazla. Ne yapacağım ben?
Saldırganlar hakkında bir şey buldunuz mu bakalım?
Çok üzgünüm efendim.
Dikkatlice araştırın. Eğer birileri bunu öğrenirse bu diğerlerini cesaretlendirebilir. Beni anladın mı?
Evet efendim.
Bir şey daha istiyorum. Hayatımı kurtaran çocukları mutlaka bulun, tamam mı?
Emredersiniz majesteleri.
Bütün bunları yemeyeceksin, öyle değil mi?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Tamam, o zaman ben de biraz alayım.
Onu hemen bana geri ver, tamam mı?
Ha, eğer istiyorsan al. <laughs>
Bana bak. Ne diyorsun sen?
Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun ha?
Çek ellerini üstümden.
Bu değil. Bu sınavın amacı başka bir şey olmalı.
Ver onu bana.
O da ne demek?
Ver dedim sana.
Lezzet hünerleri dedi değil mi?
Ver dedim sana.
Aa, o zaman bunu tabii ortamda bulmalıyız.
Alacağım onu senden.
Ne demek oluyor bu? Gidip malzeme toplayalım. Nereden? Tabii ortamdan.
Benim o.
Aha. Cangum beni bekle. Cangum.
Hepiniz elendiniz.
Daha pişirmeye bile başlamadık.
Ben size hünerlerinizi gösterin demedim mi?
Ha?
Bu sınavın amacı doğal malzemeler bulmaktı ve onları kullanıp lezzet hünerlerinizi yansıtacak bir yemek yapacaktınız. Eğer bunu anlayamadıysanız yemek yapmayı hak etmiyorsunuz demektir.
O da benimle aynı şeyleri düşünüyormuş. Yardıma ihtiyacın var mı? Yonseng, bana yardım et.
Tamam. Vay canına, bu gerçekten büyük bir turp.
İyi turp beyaz, pürüzsüz ve küçük köklü olmalıdır.
Bununla birlikte yaprakları da taze olmalıdır. Eğer yaprakları kestiğinizde içleri beyaz olursa bu turpun boş olduğunu gösterir. Gördün mü? Bununkiler yeşil.
O zaman bu taze. Siz gerçekten bir şeyler biliyorsunuz.
Bir şey daha var. Tok bir sesi var. Bu da iyi bir turp olduğunu gösteriyor. Artık gitmemiz gerekiyor. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Ah, onun kokusunu buradan alabiliyorum.
Aa,
Kokusu nemli ve taze. Bu tarafta yetişiyor olmalılar.
yani bu tarafta yer elması mı yetişiyor?
Ah, ondan bile iyi.
Sahi mi?
İşte buldum. Yaşasın. Ah, yaşasın.
Tamam, ben de denemek istiyorum. Vay canına, bu bir balon çiçeği kökü.
Elendiniz.
Ama daha tatmadınız bile.
Yemek göze de hitap etmeli. Bu kötü görünümlü şeyi kim ister ki? Sen buna yemek mi diyorsun? Elendin. Tam beklediğim gibi. Tadı nasıl acaba? Taze tadı dilime yayılıyor. Aynı zamanda çok da lezzetli.
Benimkini de deneyin.
Hı? Bu kök çok kırmızı. Kökün baharatı soya sosu, şeker, tahıl grubu, yeşil soğan ve sarımsakla birleştirilmiş.
Aynı zamanda karabiber de ekledim.
Bunu biliyorum. Sözümü nasıl kesersin ha? Bu balon çiçeğinin kökü.
<clears throat> Kazananı açıklıyorum. İlk görevin verileceği küçük yardımcı Lee Yeon-seng.
Ha, kim, ben mi?
Janggeum ve Gumyong'un yaptığı yemekler de bir harikaydı. Ama benim istediğim tam olarak onların yaptığı şey değildi. Benim istediğim tamamen doğal ve bunun gibi bir şeydi. Ne anlattığımı bir tek Yonsen anladı.
Benim tek yaptığım balon çiçeği kökünü alıp soymak ve daha sonra da onu közde pişirmek.
Odun kömürünün yakılmadan yemek pişirilmekte kullanıldığını duymuştum.
Odun kömürünün özel kokusu malzemelere ilginç bir lezzet vermiş.
Bugünün kazananı bir süre için iş yapmak zorunda değildir. Tabii deve kuşu yumurtasına bakmak hariç. Bu değerli yumurta Ming İmparatoru tarafından gönderildi. Bu yumurtaya göz kulak olurken çok dikkatli olmalısın.
Yonseng'i kıskanıyorum. Hiçbir şey yapmadan odada oturuyor. Biz burada ne yapıyoruz? Zavallı ellerim çok fazla çalışıyor. Baksana.
Şu an bizi eğiten leydiler de küçük yardımcı olduklarında onlar da bunun gibi sınavlardan geçmişlerdi.
Ha, acaba bunu nereye koymalıyım? Dolabın içine olabilir mi? Yok, olmaz. Peki bunun üzerine? Aa, bu da olmaz. Biri ona dokunabilir. Ne yapacağım? Ha, buldum. Onu bir battaniyeyle saracağım. Burası gayet sıcak. Onun için mükemmel bir yer.
Olamaz.
Ne oldu? Ağlamayı kes ve bana anlat.
Deve kuşu yumurtası. O gitmiş, gitmiş işte.
Ah,
Endişelenme. Onu bir an evvel bulacağız.
Mutlaka onu bulacağız.
Gerçekten mi?
Çok tuhaf. Yumurtaların ayakları yoktur.
Biri onu saklamış olmalı. Hadi dışarı çıkalım.
Yakalanmayı göze alamayız. Çok sessiz olmalıyız.
Kim var orada?
Ah, işte burada. Ah, ah. Ah, gel buraya. Dur dedim.
Bu kimin yüzüğü olabilir?
Dur dedim. Ah, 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 kes şunu. Senin yumurtanın içinde olman gerekiyordu.
Kim var orada?
Ah, ah, olamaz. Başım dertte.
Ah.
<laughs>
Nereye gittiler? Ha? Yabancıları gördünüz mü?
Ben bir şey görmedim.
Burayı aramamın bir mahsuru var mı peki?
Burayı ben koruyorum. Yoksa bana güvenmediğini mi söylüyorsun? Yalnız kalmak istiyorum. Şimdi nereden geldiyseniz oraya dönün.
Kralın koruması olduğun için benden daha iyi olduğunu düşünüyorsun. Beraber eğitim aldık.
Çok teşekkür ederim. Size borçlandım. Ben bekle, dur, dursana. Dur dedim.
Gördün mü, bu küçük şey Janggeum annesi sanıyor.
Aa, adı ne?
Adı mı? Tayo'ya ne dersiniz?
Aa, Tayo, onu tutabilir miyim?
Yonseng, bana deve kuşu yumurtasını getir. Ha? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Yonseng ve Janggeum yumurtayı çatlattılar bakın. <laughs> İşte burada.
Ha?
Janggeum yapmadı. Ona bakan kişi bendim.
Çok üzgünüm. Benim hatam efendim.
Ne? Janggeum yine mi sen? Bunu kabul edemem.
Çok üzgünüm majesteleri.
Olan olmuş. Yumurtadan çıktığına göre deve kuşunun kaderi yaşamakmış demek ki. Küçük yardımcılar onu büyütsün.
Teşekkür ederiz
majesteleri.
Bugünden sonra Janggeum'un eğitim alanına girmesi yasaktır. Gidip kömür deposundakilere yardım et.
İşe önce temizlikle başlayalım.
Gerçekten mi? Çocuğu kömür deposuna gönderdiler ha? Bu işleri daha da kolaylaştıracak.
Bu uzun süre yanabilen beyaz kömür. Çok ilginç, harika bir şey.
Acaba çocuğu nasıl kaçıracağız?
Onu bu çuvala koyup öyle kaçıracağız, tamam mı? Hadi gidelim.
Bu, canavar, canavar bu, hoş, hoş, hoş,
Çabuk bir şeyler yap. Çabuk.
Hoş, hoş.
Hoş, hoş, hoş.
Çekil.
Çekil, çekil, hoş, hoş.
Aa, aa!
Kaç çabuk, kaç.
Aa, Tayo!
Hı? Hı? Kaç! Kaç, kaç, kaç.
Dur bekle, beni bekle.
Çek, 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 çek.
Tamam, tamam.
Tayo! Tayo! Aa, aa! Tayo! Aa, aa.
닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 노을에 무너지고 씻겨내리며 가지리요 가지리요 하늘 빛 날개 아니 돼요 아니 돼요 뜻은 꺾이지 마요.